İmrahor mevki Seva Mehmet sokaktaki sokağa çıkma yasağı olan şahıslardan bir tanesi ekmek, beyaz peynir bir de ufak rakı istedi. Ne yapalım? Anlaşılmadı, anlaşılmadı. Amirim adam rakı istedi, ne yapalım? Buz da alın, buzda götürün, buz buz.
Ben bunların hangi birini aklımda tutacağım? Kılıbığın kızına patlangaç gazetesi, karısına zeytinyağı, albaya bir sigara, Seyit'e bir nefes bile yok.
İle etrafı gözlemlediğimiz zaman daha çok balık tutmak isteyen insanların...
Sizi cahil insanlar, sizi varoş kesim, sizi cahil gerizekalılar. Biz sizler yüzünden evde oturuyoruz. Sizin gibi cahiller yüzünden evde oturuyoruz. O balıklar sizin götünüze girsin.
Her şey gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. <laughs> Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Kocaman verdim.
Virüsten dolayı dışarı çıkamıyor. Aha.
Kız mı Emre anahtarla kapıyı kilitlemiş. Bu an üç gündür ben içerideyim.
Aynen sesin geliyordu, dışarıda görünmüyordu.
Görünmüyor, göndermiyor bu oğlan bir de virüs çıkarttı başıma.
Ama nerede tatlı oluyor böyle çay şimdi?
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Vallahi kekimiz böreğimiz dolayı diyorum, yarın gidelim gayrı.
Tamam.
Siz şimdi dışarı...
Ama onu nasıl yiyeceksiniz yani?
Şimdi millet dışarıya çıkmasın diye siz burada karşılıklı mı?
He, görüşmüyor epeyden belli.
E niye dışarıda görüşmüyorsunuz?
Sen görüştürüyor musun? Şey geldi de, Rus geldi deyin. Herkese gelmedi, bize geldi. Bizim...
Sen selam verme.
Ay kardeş. Artık.
on bir numaranın ihtiyaçlarıyla ilgili.
Malum konu Zekai Tahir'den bahsediyorum.
Gerekli ihtiyaçları karşılanmış.
Aynen, aynen. Sette gelen
Yumurta, kereviz, süt, portakal. Ayrıca altı numaranın da ekmek ihtiyacı vardı.
Aynen.
Bir sana e, yolluyoruz. Onu da aldık. Talebi karşıladık. Bölgemizde normaldeyiz.